Alo Mehmet. Ben seni sonra arayayım mı? Evde kaos var. Tamam sağ ol.
Bana bak hele Müfit Efendi. Bakıyor mu lan?
Yok.
Selektör yapıp geçtiğin bu kalbi ileride otostop çekip bekleyeceksin.
Gelen gelir, giden gider. Sende kemik oldukça gelecek olan köpek çok olur.
Bize yeni düşmanlar lazım. Eskileri hayranımız oldu.
Beni sevenin hoşuna, sevmeyenin zoruna giderim.
Ben artık çay koymuyorum. Lafı koyuyorum, olay bitiyor.
Bana atacağın atar, hayatıma renk katar.
Dümende iyisin anladık ama asfaltta gemi yürümez aslanım.
Gururumu yere alanın hayatına tüverk atarım.
Bizi tanıyan tanır, tanımayan randevu alır.
Unutma, arının ağzında bal vardır ama iğnesi götündedir.
Bana bak lan. Yeri gelir eyvallah der susarız.
Yeri gelir Allah der dalarız ulan.
Allah!
Hayır baba, baba durun ya. Allah
Seni gebertirim. Seni gebertirim. Seni gebertirim. Seni
Hayır bak hala pes de etmedi bak.
masaya vuracağım,
Tekmeyi de ben yedim ya.
Dur lan.
Sana ben dedim. O kadını dinlemeyelim dedim.
Ne? Hangi? Ne kadını?
Nalbur Nihat'ın babama bulduğu kadını.
Giy şunu, kurban olduğum giy. Bulduğu değil, önerdiği.
Ne değişti lan? Nihat sana kadın mı önerdi?
Yani işte internette dedi bir tane kadın var dedi.
Tut! Boyun posun devrilsin senin.
Çok da devrilmez gibi anne bak.
Lan.
İpek, İpek ben fena alıyorum. Ben aramızı düzelteceğiz.
Ya. Hanımım ne olursun şey yapma, kendini böyle revan etme ne olur ya. Bak aklım hep oralarda kaldı ya. Kurban olduğum. Bu YouTube'da ilişkileri düzenleyen bir tane kadın varmış. Onu yaptı, onu önerdi. Ben de onu izledim ilişkimiz düzelsin diye.
Ne yani? Sen ilişkimiz düzelsin diye başka kadınlardan tavsiye mi aldın? Ne kadar saçma.
Ya ne var ki bunda? Kötü bir şey yok. Oğlum aç şunu, annen de izlesin de içi rahatlasın. Hadi bakalım.
Telefondan aç, telefondan aç.
Bekle.
Telefondan aç.
He.
Telefondan aç.
Ana! Sen de mi bu kadını izledin kız?
Biraz baktım ne var diye birazcık.
E o zaman bana niye yükseldin?
Ya ben o kadın diye şimdi kıskandım seni.
Ha.
Öyle erkeklerden izleseydin yani onu şey.
Ha bunun çeşitleri de mi var?
Daha çok çeşit var da VPN'le giriliyor oralara.
Oğlum sen niye taktın bu VPN'e ya?
Hayır.
Bir sus!
Söylüyorum.
Karıcığım. Dön bakayım bana.
Ha.
Bak mesela biz konuşarak da anlaşabiliyoruz. Çok güzel, başkalarına ihtiyacımız yok. Ben seni çok seviyorum gerçekten.
Ya ben de seni çok seviyorum.
Vallahi. <laughs>
Vallahi senin için yaptım her şeyi.
Ya ne güzel işte bak iki gönül bir olunca böyle şeyler zaten.
Kız hep senin yüzünden geldi başımıza zaten.
Öyle deme, öyle deme. De o kadının da bize katkıları oldu biraz da olsa canım.
Evet doğru biraz. Aç kız bakayım ne diyor devamında.
Devamında ne diyor bakalım?
Açıyorum.
Tontiklerim, son kozumu veriyorum. Birbirinizin gözlerinin içine iyice bakın. Ellerinizi birbirinize sıkıştırın. Nefesinizi nefesinizde hissedin. Ve unutulmaz bir gece yaşayın.
Bacım gözünü kapa yoksa unutulmaz bir gece yaşayacağız.
Lan
Lan! Gel tamam öyle bir şey değil, gel.
saçmalama.
Gel kızım sen de gel.
Gel buna karnımız tok.
Canım ailem benim ya. Aman bir daha böyle şeyler yaşamayalım ne olur. Kız, bu kadın da mı gelse ya? Bizim aileden biri gibi oldu vallahi.
Ay tontiklerim gelemem.
Hı?
7. boşanma davama gideceğim. Ama inşallah 8. de bu taktiklerle aşkı bulacağım.
Ya aldığınız şeye bak
Ya kapat şunu ya kendine
Tavsiye aldığımız kadına bak Allah'ını seversen ya.
Allah aşkına ya.
Başlıyor şimdi mutfakta.